Benim de öyle üniversitede bir tane çocuk vardı. Çocukla toplasam beş kelime falan konuşmuşuzdur. Çocuk üniversitenin her Allah'ın günü başka bir kızla dolanıyordu. Ve Ankara'da kim varsa bak yani a, a, hayır geçmemiş de kim varsa abi ekli Instagram'ında.
Elinden mi geçmişti? Artık korkuyorum.
Hani aklına gelebilecek herkes, anladın mı? Bir tane ortak arkadaş var, o çocuk.
Korkunç.
Bir tane ortak arkadaş. Hep fix yani, hiç sekmiyordu.
Korkunç.
Daha önce bu çocuğu gördünüz mü?
Ha ha onun gibi. Daha önce bu, bu çocuk rüyanıza girdi mi?
Sova Shield'ı bekliyorum.
Tamam.
Evet Ufuk bozuk da düzeltirler muhtemelen.
E bu nickini kapatmayanlar şey mi? İmçici mi?
Havalıyız.
Havalı havalı havuç kafalı.
Arkadaşlar bakın Bailiff'i mi gitti yoksa benim loadoutlar mı kafayı yemiş?
Allah, yaşımı belli ettim.
Senin loadoutlar kafayı yemiş olabilir.
Tamam. Aha. Rotation açmamak için aslında yaptım bunu ama kimse bilmiyor.
Ben açtım kardeşim, merak etme sen.
Şöyleydi değil mi?
Ee, bir tık daha sola alabilirsin.
Biraz geri mi? Sola, tamam.
Bilmem buralara frost atıyorsun.
Konumu iyi değil mi?
Yani şöyle şş, u- ucu şöyle gelecek şekilde. Heh.
Ellerimi kullanmadan Legion Trap'i
Şu an daha iyi, aynen, süper.
Tamam.
aldım. Nasıl yaptım bilmiyorum ama herhalde üçüncü kolumu kullandım.
Ellerin
Abi dur abi.
Eyvah eyvah abi ya, ne oluyor abi?
kolların bağla.
Abi aileyim diye açtım. Adamları.
Olanlara bak harbiden ya.
Özür dilerim.
Bir saniye şu an. Allah cama rap.
Abi şu koşmaları düzeltsinler artık, bu ne?
Hemen mesaj atıyorum.
Ucube gibi duruyor.
Ee, bak bir yerden rush atıyor.
Server olabilir.
Lobby Apple olabilir guys.
Aynen server stairs.
Nere açıldı? Stok cam mı açıldı? Kapı mı?
He, sokacağım.
Okey.
Biri side yapıldı. Solumdaki camda burada.
E, open area adam var. Dikkat. Bizden mi ya da? Değil. Open area adam var.
Main mi? Yok, sokacağım.
Main boş şu an.
Main, klon klon. Var main.
A T M'lerde mi?
Long dediğin?
Yo, main direkt şey main seer.
Main stairs. Ha, nice.
Öldü herhalde.
Ee, bayrak öldü.
Sofya buraya bir tane vurabilir misin?
Nereye?
Ha, uzak mısın? Pardon pardon pardon.
Çatı var, çatı var. Ee, şey gelecek. Skylight.
Main seer'e çıkabilirim, bana tutabilir misiniz orayı?
Tel örgü var, ben varım aşağıda.
Eren şuraya pistolüne vursana biraz tutarım.
Okay.
Evet.
Bak öldü ama yana çıkmış olabilir, dikkat et. A T M A T M girdi. E, lobi girdi. İki kişi, iki, bir tane daha var A T M, biri stairs'ında çıkıyor. Dikkat et Frost. Frost çıkıyor.
Abi
Alıyorum size.
Bayrak da var.
sağdan vurdu, A T M'den vurdu. A T M'de adam. Ha, Rappel da
Bir A
Öldü sol bir Apple.
var.
T M.
Bir A T M bir Apple.
Bir A T M bir Rappel. Skylight Rappel galiba.
Yana, yana da mı orada? En son main drone'luydu.
Hala Apple mı?
Yana A T M'deydi.
Aynen ipini görüyorum. İpini kaçırmış.
<laughs> Gel küçük küçük de ona.
İpini görmüyormuşum.
A T M girdi girdi girdi.
Dofren'im.
Eş girdi.
Yere aynen kare.
Kara meydan galiba.
Stairs geliyor. Stairs geliyor. Stairs de yukarı çıktı. Main'de. En tepede şu an.
Tam bu en tepede, en tepede.
Kara meydan push tutuyorum.
Vuramadım elli can.
Kara meydan bende, kara meydan bende.
Gidiyor banana banana.
Camda ilk cam. İlk cam. İkinci
Banana
Sarı spot.
cam.
elli can.
Üçüncü cam.
Üçüncü cam.
Söyle sen söyle.
Dörde geçecek. Bekliyor hala üçte. Üçten peekliyor. Crouch. Tam spotta. Atladı içeri. Trump'ta adam. Front desk.
Vuramadım.
Yoksa elli can dedim.
Tam spot, tam spot, tam spot.
King.
Peekliyor bomba arkası. Girdi içeri.
Long gitmiyorsun ha? Nice.
Helal.
Helal.
Aa.
Eyvallah.
Bu koşu animasyonunun derhal düzeltilmesi lazım ama ya.
Çok komik duruyor.
Çok komik duruyor.
Ko-
Paytak paytak gidiyorlar.
<laughs>
evet komik duruyor ya.
<laughs>
Komik duruyor. Ama düzeltirler ya. Bence basit bir şeydir. Benim tahminimce şöyle. Konsol artık oynayabiliyor ya P C ile. Konsolda da her hızda yürüyebildiğin için muhtemelen çakıştı.
Nasıl?
Ya yani bildiğin o yuvarlığa böyle aynen.
Yavaş istersen yavaş yürü.
Hiç ses vermeden bile gidebiliyorsun yani.
Hile.
Aslında gerçekten hile gibi bir özellik. Caveira alalım ya. A- animasyon yani. Bu gerçekten öyle olsaydı, gerçekten hızlı koşuyor olsaydık biraz şey olurdu ama hani renk katmak istemiş Ubisoft. Gülelim eğlenelim istemiş chat.
Evet evet.
Ben hemen kaçıyorum. Hatchler sizde. Yani aşırı gömmediğimiz sürece eleştirebiliriz.
Kaka. Popo.
<laughs>
Şöyle yapalım bir de. Good round team. Nice work. Have somebody. <laughs> We got this bro. Gene başladı Rembe.
Şey var mı? Bulletproof garaja.
Arkadaşlar hatchleri kapamadım. Aklınıza, aklınızda bulunsun. Aklınıza gelsin de ya.
Aklınıza sokayım diyeceğim.
Aa, bir anda küfür ediyorum değil mi? Bak hatch açık ha. Da gelirlerse arkalarım, problem olmaz.
Ya almış yine Caveira'yı bak T K atacağım.
Emir Legion sen misin?
Şş, sakin ol.
Evet.
Ee, toprak ve open area. Ön, ön, lobi, ön
Nereye istersin?
Link yok
lobi falan
Yok bir
yokları var.
yok.
Link yok yok.
şey istemiyorum. Sordum sana.
Linkleri var guys.
Beyler to aynen aynen toprak rush gelecek muhtemelen.
Open area. Cama.
Master yakınım sana. Kaçma gerektiğinde kaçarsın main.
Nereye öttü?
Open area ya.
Dört giren yok gibi ya.
Main lobby tarafı yok.
Tamam.
Top main tarafı giriyor lan galiba.
Mira açıldı.
Nereye açtı lan?
Abi e, elektrik gelecek. Bana yardım edebilir mi biri?
Yink atıyor bana.
Direkt çıksam daha iyi ya.
Nereden açtı lan onu?
Neyse. Biri şu an open, iki open.
Hı hı. Ya ben, ben, ben bir kendimi gösterdim kaçtım.
Flash geldi bana. Seni baitledim. Seni baitledim. Sofa. Oldu.
Garaj temiz hala.
Helal, çok iyisin.
Okey.
Yink mi öldü?
Nice.
Abi şey var. Square var. Bingöl'de evet evet.
Tamam kral.
İki open area var hala.
Hard breach var mıydı? Şey ya da E M P'li bir şey.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Birisi low H P ama.
Hibana var.
Bir bana bak.
Server içi açtı.
Hatch'in açık bu arada. Hatch'e oynayabilirsin abi. Hatch'ten drop atabilirsin.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum halletmeye çalışacağım.
Ha, tamam.
Lobi duyuyorum.
O kanka adam spot'tan stairs'e doğru peekliyor.
Mira sana push tutmaya çalışıyorum işte.
Yukarı doğru çıkıyor,
Tamam, main stairs'ı aldım ben.
Hatch'i açıyor.
yukarı doğru çıkıyor Osa. Osa yukarı çıkıyor.
Side içi de açıyor. Açamadı.
Beni biliyorlar.
Olsun ne yapıyor?
Beni flashladı. Körüm. Side'e çekildim.
Yardım gerekirse çağır Eren, ben main stairs'ı tutuyorum.
Beni biliyorlarmış ya. Kaçıyorum tekrar.
Lobby cam'i durmuyor abi, izleyemiyorum.
Tamam tamam sorun yok.
Hatch'i aç atla direkt ya istiyorsan. Ya da
Yo yo oyalamaya devam.
arkan geliyor yanan aynen.
Ha, duydum duydum.
Square'den küçük odaya rotasyon var.
Main stairs üstü var bir dikkat edin.
Main stairs kameram var bu arada, izliyorum.
Garaj olabilir mi? Evet garaj.
Döndüm ben.
Ben öyle.
Garaj bir can. Injure olabilir.
Asansör geldi. Tam main stairs önünde.
Öldü.
Main stairs aşağı iniyor.
Öldü.
Osa aşağı iniyor main stairs'tan. Helal.
Ay, çok güzel.
Nice.
Helal.
Hı.
Gol.
Nice. Acaba Quarterner Eren bize ne zaman sövecek chat?
Ben mute'ladım abi siz chatinizi.
<laughs> Emre buddy derken ne demek istedin, açıklar mısın? Hani buddy, hey buddy gibi, anladın mı?
Olsa açacağım.
Ben
Hayda.
Siyahları çalışıyor.
Ne açıyor abi, kim açıyor?
Abi bilmiyorum işte, Eren kötü kötü şeyler söylüyor ya.
Açsana.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Yakala Jet, yakala Jet.
Tam duvarı reinforcelamamış. Eko bir el atla. Hemen hızlıca kapatalım.
Geliyorum. Allah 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 Allah.
Aslında Twitch sever. Ama hiçbir şey yapmıyor Twitch'te. Çünkü Twitch olacak bir şey yok.
Benim kameralarım var.
Sen çok konuşuyorsun. Lan top main diyorum bizden mi? Değil. Allah.
Vertical alıyorlar, üste giriyor bak.
İki top main var şu an. İki top main diyorum.
Küçük oda var.
Ben...
Adam dropladı lan bir yerden. Ha bizim adammış.
Yo yo ben atladım.
Ne drop? Ha, tamam.
Dayıma öldü kızlar.
Nice.
Hatch açılıyor.
Hatch açıyor.
Hatch'i açtı.
Küçük oda hatch'i.
Eş iki kişi bana basıyor.
Nerede? Lobby mi?
En üst lobi spiralden aşağı inecek iki kişi. Ya da lobiden dönebilir.
beş spiralin üstündeydi en son.
Bekliyorum kemer guys.
Okey.
Rem var.
İki kişi üstü kızlar. Bak bu eş.
Damage yedi.
Remleri de var.
Abi bu hatch'te adam var. Maestro aşağıdan bakabilecek misin ona?
Tamam bakayım hemen. Göremiyorum.
Biri burada kızlar. Adam bak yakın agresif oynuyor. Kırmızı.
Bir daha gelirse o içe söyle de olmadı.
Vertical açıyorlar arşive.
Tamam.
Alper maestrolarımdan info vermeye çalışsana.
Bakıyorum bakıyorum. Bakıyorum dur.
Bir main ses var. Bak. Yo eş ya da bilmiyorum.
Sen sen exit oyuncu.
Arşiv girdi, arşiv girdi, arşiv girdi.
Karşı puşa dikkat.
Okey.
Lan arşivde rotasyon yok muydu?
Okey
İçeride şu an arşiv.
Var var.
ben biraz
Var var.
Var var.
Drone yapıyor arşivden.
Adam burada tam kırmızıda.
Ok öldü.
Injure.
Geldi buraya drone.
Öldü.
Hatch drop geldi bir
Bir tane daha var galiba o tarafta ama.
Bakayım kameradan görmeye çalışıyorum.
Ha, var var var. Aynen. Drone kullansana onu.
Hatch drop geldi.
Atladı hiç. Öldü öldü, diffuser bende.
Küçük hatch geldi aynen. Same galiba.
Nice, çok güzel.
yirmi saniye kızlar.
Oğlum ben a- şey sen aldın kill'i, ben de kırmızı yandı.
Nice.
Kill almışım gibi burada ekranda. Hani adamı öldürünce kırmızı bir şey çıkar ya işaret.
Ah, ben almadım.
Allah Allah.
O işaret çıktı tam adam öldü bu öldü sandım. Shift attım o yüzden.
Hı. Adam da şaşırmıştır. Maestro Elite var çünkü Enes.
Maestro Elite'in göğüs kılları.
Abi neden hiç kaybetmiyorsun? Av yazan var. Oynuyoruz oğlum oyunu. beş kişi oynuyoruz. Infolaşıyoruz. Köpek gibi beş tane şampiyon oyuncu var.
Yani
Ben Silver iki.
Şampiyonlar Ligi.
dört tane champion.
aynı böyle gelmesi lazım. Bir de o kadar fazla hileyle boosted eleman var ki yani zaten çoğu maçın böyle geçmesi lazım abi her zaman. Ama yani hileler içinden geçiyordu. Geçtiğimiz sezonlarda o kadar fazla closet vardı ki yani. Zorlayan maçlarda da ya bizim hatamızdan gider muhtemelen ya da karşısı böyle full focus falan oynar da anca öyle gider gibi hissediyorum.
We need to locate a bomb.
Ya bak ben çok oynamadım. Ama kaybettiğim maçlar hani hile olmayan kaybettiğim maçlar hepsi beş dört falan bitiyordu.
Ya yani o, o da bana çok koymuyor yani. En azından çekişmeli geçiyor oluyor, güzel oluyor.
Yani.
Bu şey ne oluyor? V'ye falan basınca drone'da şey değişiyor ya. O ne boka yarıyor?
Zıpla zıplama şeyin.
Zıp.
Projektör nereye zıpladığını gösteriyor.
Sabit dur o zaman geliyor. Aç bir onu. Sonra sabit durunca.
He.
Line-up bulma şeyi.
Aynen line up bulma şeyi gibi birazcık yavaş çalış.
Gerek yokmuş.
Evet.
Valkyrie var. Cam attı.
Five seconds.
I Q alabiliyorsun alın istiyorsanız.
Şöyle chat.
Ben ne diyeceğim de geç kaldım. E, Blue'dan aşağı indi adam.
Aha.
Blue Stair'e indi.
A T M'de A T M'de şey var.
Bomb must be located and
Adam var. Gelin A T M'yi öldürelim mi be hızlıca?
Tam geliyorum geliyorum.
A T M'de adam mı var?
Evet evet.
Ben de gelebilirim yardım istiyorsan.
Geldim, sarkıyorum.
Bir saniye hemen drone'luyorum A T M'yi.
Profes şu an bu Blackbeard değişikliği için üzerinden kaç?
O da helal.
Öldü öldü.
Çok güzel, çok güzel.
Nice call out, çok iyi.
Ney?
Şu an bu Blackbeard değişikliği için on üzerinden kaç mı?
on on.
<laughs>
Ama shield'ı nerfliyorlar.
located a bomb.
Bak mesela chat, tek başına oynuyor olsam bu adamı hiçbir yani yok ederdi. Banana'da bir tanesi. Hala banana'da.
Evet, banana aşağı atladı.
Atla, atladı atladı.
Aşağı çekildim. Vurabilirsem bilmiyorum.
Runout'una bakıyorum bu arada.
O da öldü.
Nice.
Çok kişi oynuyor bir kişi.
Çok güzel.
Biri dibimde, B bombasının dibinde kızlar. B bombası arkası birisi.
Tamam, Rappel'ını bırakıyorum Runout'unu.
Hala B bombası arkası herif. Buranın tam arkasında.
Gelip şu camımı açabiliyor musun benim ya?
Ee, biri elevator önünde.
Zofia.
Gelirim, açıyorum.
Gelsene. Ha.
Kimsin? Gel.
Abi ben lobi rushlayacağım ya.
E, Ace burayı.
Tam burada.
Gel.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben girip kurarım ha.
Rush'la kral.
Lan düştüm ya.
Ay yakın bir. Nice.
He, öldü öldü.
Kim öldü?
Tam spotta Tubaro.
Bilmiyorum.
Ee, adını unuttum adamın.
Red spot koşuyor.
Bana koşuyor.
Hala orada. Ee, main stairs, main stairs.
Four last operator standing.
Last main stairs beyler.
Aşağı kaçmış bayağı. Gitti.
Eren sen de bomba bura.
Aynen.
Valkyrie kemi olabilir site'de, ona gitmiş olabilir.
Oğlum sen miydin, korktum.
Benim benim benim.
Bence o square'e koştu ya.
Vuruyor mu?
Square square ya.
Skylight'a kadar gidiyorum yardıma.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Aynen square üstü.
Evet evet. Burada beni.
Burada.
Aa, çok
Helal.
Nice.
güzel takım.
Neutralized. Mission successful.
Good game guys.
Gel gel.
Baba gidişe bak.
Hile gibi duruyor.
Hile gibi.
Abi gerçekten aşırı hızlı gidiyor bir de ya. Normalinden de hızlı.
Evet evet. Düzeltirler ya onu, problem olmaz muhtemelen.
<clears throat> Bir de ekstradan tabii konsol oyuncuları eğer ki eşleşiyorsak onlarla chat, muhtemelen o yüzden de kolay geçecek çoğu maç diye tahmin ediyorum. Öyle umuyorum yani.
Allah'ım ne olur.
Nice, herkes basmış, çok iyi abi. Let's go, devam.